Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile RP Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümü diğerlerinden farklı olarak video şeklinde yapmaya karar verdim. Normalde böyle yapmıyordum çünkü ses kaydı almak daha kolay, daha az uğraştırıyor. Bu şekilde video yapınca daha fazla editlemekle falan filan uğraşacaksın. Hiç enerjim yok böyle şeylere. Ama bugün Hatun'u bir otele getirdim. Bir günlük bir eğlence ayarladık. Buranın manzarası da bayağı güzel olduğundan şurada bir 15 dakikalık kısa bir video çekeyim dedim. Bakalım şu an nasıl görünüyorum hiçbir fikrim yok. <laughs> Videonun sonunda anlayacağız her şeyi. Bugün konuşmak istediğim konu bizim camiada bebek kuduzu adı verilen, İngilizce camiada baby rabies olarak bilinen kavramdan konuşmak istiyorum. Bu kavram neden önemli? Şimdi her şeyden önce bu kavramı anlamak için kadın ve erkek cinselliğinin arasındaki farklılıklar üzerine konuşmamız gerekiyor. Feminen koşullandırmanın erkekleri Matrix'in içerisinde tutabilmek ve kadın merkezli cinsel stratejiye hizmet edecek kararlar almasında onlara yardımcı olabilmek, onları bu konuda yönlendirebilmek için kullandığı bazı mitolojiler var, bazı inançlar var, bazı yönlendirmeler var. Bunlardan bir tanesi de kadın cinselliği ile ilgili bir mit. Yani kadınların tamamen erkeklerle aynı cinsel doğaya sahip olduğu, kadınların erkekler gibi dış görünüşe yükseldiği, erkekler gibi hızlı yükselen bir cinselliğe sahip olduğu vesaire bütün bu inançlardan bahsediyorum. Şimdi normalde her şey tam tersi. Kadınlar ve erkeklerin farklı canlılar olduğundan bahsediyoruz. Cinsellikleri de elbette tamamen farklı bir doğaya sahip. Fakat erkekler günümüzde kadınların tamamen kendileri kadar cinsel ve hatta belki de onlardan çok daha cinsel olduğuna inandırılmış durumda. Neden? Çünkü bu kadınların cinselliğine ve onların cinsel stratejisine arka planda hizmet ediyor. Çünkü bu sefer şöyle bir algı oluşuyor. Bir, bu kadınların alenen orospu yaftası yemelerini engelliyor. Çünkü kadınlar da erkekler kadar cinsel olursa, yani kadınların cinsel olmaları da erkeklerin cinsel olmaları kadar aynı olduğundan kadınların işte aşırı cinsel içerikli şeyler yapmaları ya da ne bileyim sosyal medyaya o şekilde fotoğraf koymaları, bu onların doğal bir yaptığı doğal bir şey olur. Bundan ötürü bu konuda bir algı yaratmak için. Bunun ilk sebebi bu. İkincisi, eğer kadınlar da erkekler kadar cinselse bu şuna geliyor. Her kadın en az erkekler kadar ve belki de erkeklerden daha fazla cinseldir. Ama doğru erkeğin o cinselliği açığa çıkarmasını bekler. Yani bu şekilde her erkek dışarıda gördüğü herhangi bir kadının eğer o kadına hizmet eden doğru bir erkek olursa onunla evde kızgın maymun seksi yapacağını <laughs> hayal ediyor. O şekilde bir şey yaratmak için ve kadın merkezli cinsel stratejileri daha fazla hizmet edebilmek için ortaya çıkarılmış bir sosyal konvansiyon. Şimdi buradan Baby Rabies'e nasıl varıyoruz? Bebek kuduzu kadınların 30'lu yaşlarında itibaren duvara çarpmaya yaklaştıklarında yaşadıkları biyolojik bir süreç. Kadınların 20'lerinin başlarında en çok fertil süreçten geçtiklerini biliyoruz. Bu ne demek? Yani kadınlar güzelliğinin zirvesindeyken, cinsel pazar değerlerinin zirvesindeyken ve bu 20'lerinin başına tekabül ediyor. Bu süreçte en çok doğurgan konumundalar ve en çok erkek ilgisine ulaşabildikleri konumdalar. Fakat 30'larına yaklaştıkları zaman bizim duvar dediğimiz kavrama yaklaşıyorlar. Yani duvara çarpmaya yaklaşıyorlar. Bu ne demek? Biyolojik kapabiliteleri azalmaya başlıyor. Yani 30'unun başındaki bir kadın 20'lerinin başındaki kadar doğurgan bir kadın değil. Ve ilerleyen her sene doğurganlığı biraz daha düşecek. Bu aynı zamanda şunu göze aldığımızda oldukça önemli bir kavram. Şimdi insanlık tarihini ele alalım. Tarih boyunca kadınlar 20'lerinin başında bırakın evlenmeyi, çocuklarını ellerine almış oluyorlardı bile. Yani insanlık tarihinin büyük bir alanında kadınlar için 20'lerinin başlangıcında evli ve çocuklu olmak oldukça normal bir süreçti. Fakat ilk defa şu çağda ve şu dönemde 20'lerinin başında bir kadının evlenmesi oldukça erken olarak algılanıyor. Bunun tabii bir sebebi var. Ama bizim bugün odaklanmak istediğimiz nokta bunun biyolojik olarak nasıl bir kadında psikoz yarattığı.
Kadın 30'larına yaklaştığında her ne kadar toplumsal düzenler ona şu an çocuk sahibi olmamasının normal olduğunu ve biraz daha bekleyebileceğini, kariyerine yatırım yapması gerektiğini ve yüksek kriterleri olması gerektiğini erkeklerde vesaire vesaire böyle şeyleri sosyal konvansiyonlar düzenli olarak onlara pompalasa da aslında kadının biyolojisi gerçeği biliyor. Kadının biyolojisi eğer o an artık acilen çocuk sahibi olmazsa ileride çocuk sahibi olma şansının oldukça azalacağını ve her geçen gün daha da azaldığını biliyor. Bundan dolayı içgüdüsel bir hayatta kalma dürtüsü devreye giriyor. Çünkü evrimsel süreçte bir insanın çocuklarını bir sonraki nesile aktarmasıyla onun hayatta kalması eşdeğer bir durum. Yani bizim doğamız aslında çocuk sahibi olmayı hayatta kalabilmekle özdeşleştirmiş durumda. Evet, bedenimiz yaşlanıyor, ölüyoruz ama çocuk getirdiğimiz zaman bir sonraki nesillere genetiğimizi aktarmış oluyoruz ve bir nevi hayatta kalmış oluyoruz aslında. Ve kadınlar 30'larına yaklaştıkları zaman hayatta kalabilme dürtüleri devreye giriyor ve aniden çocuk yapmalıyım, çocuk yapmalıyım krizine giriyorlar. İşte buna bebek kuduzu diyoruz. Bebek kuduzu olduğu zaman bir kadın ne oluyor? Acilen çocuk yapmak istiyor. Peki acilen kimden çocuk yapabilir? Acilen kimden çocuk yapmak istiyor? Mesela görüştüğü bir çocuk olabilir, bir sevgilisi olabilir. Belki de fazla hoşlanmadığı, fazla yükselmediği, 20'lerinin başlarında ona sıcak alfa anları yaşatan erkek kadar arzu duymadığı ama ona güven veren, konfor veren, rahatlık veren beta sevgilisi var yanında. Onunla birlikte olmak istiyor, ondan çocuk yapmak istiyor. Ve bu süreçte kadının biyolojisi, bedeni onu manipüle ediyor. Burada kadınlar aslında kötü bir stratejiyle, kötücül bir stratejiyle düşünmüyorlar. Diyorlar ki işte yok ben bu adamı evlenirim, çocuk yaparım, buna kapağı atarım. Böyle bir düşünceleri yok. En azından çoğunun aklında geçen şey bu değil. Kendi bedenleri onlara karşı bir manipülasyon uyguluyor ve hormonal süreçler sonucu çocuk sahibi olmanın getirdiği o krize giriyorlar ve birlikte oldukları o erkekleri çok sevdiklerini, çok istediklerini ve onları çok arzuladıklarını zannediyorlar. Erkekler de bu süreçte böyle bir yükseliyor, bir gururları okşanıyor, böyle bir mutlu oluyorlar. İşte ben buldum sonunda kadınımı, beraber evli mutlu çocuklu yaşayacağız, pembe panjurlu evlerde mutlu bir şekilde sonsuza kadar yaşayacağız diye. Halbuki aslında öyle bir şey yok. Aslında kadın çocuk sahibi olmayı doğal olmayan bir şekilde ertelediği için bedeni artık onu zorluyor. Çocuk sahibi olmasını istiyor. Bundan ötürü bulduğu ilk erkekle artık çocuk sahibi olmak zorunda. Ve 30'larının başına gelmiş kadınlarda yaşanıyor genelde bunlar.
Kadın evleniyor, çocuk sahibi oluyor, çocukları yapıyor. Bazen bir çocukta oluyor bu, bazen ikinci çocukta, bazen kadının o biyolojik çocuk sahibi olma ihtiyacı sonlanana kadar devam ediyor. Ve çocuk sahibi olduktan sonra adam aslında evlendiği ve çocuk yaptığı adama arzu duymadığını fark ediyor. Çünkü adamın işlevi kalmadı. Adamın işlevi sadece çocuk sahibi olup kadının evrimsel hayatta kalma ihtiyacını karşılayabilmek içindi. O ihtiyaç karşıladığında artık adamın bir gereği kalmıyor, bir işlevi kalmıyor. Bundan ötürü o adamdan kadın nefret etmeye başlıyor. Yaptığı her şey o adama batmaya başlıyor. Bu yüzden eğer 30'larının başında bir kadınla evliyseniz ya da öyle bir kadınla görüşüyorsanız şunu unutmayın. Bir kere bu illa hani altın harflerle yazılmış bir kural değil. İlla sizin başınıza böyle bir şey gelecek diye bir şey yok. Eğer 30'lu yaşlarında bir kadınla görüşüyorsanız ya da onunla evliyseniz ya da henüz çocuk yapmamışsanız ya da yaptıysanız bu illa sizin başınıza gelecek diye bir şey yok. Ama gelebilir. Böyle bir ihtimal var. Bundan ötürü rasyonel bir erkek olarak bu ihtimali göz önünde bulundurmalısınız ve buna hazırlıklı olmalısınız. Bunu nasıl anlarsınız? Özellikle çocuk sahibi olduktan sonra birlikte olduğunuz kadın size karşı olan cinsel arzusu beklenilmedik şekilde düşmeye başlar. Birden hiç hani evlendikten ve çocuk sahibi olduktan sonra karınız ondan önceki halinden tamamen farklı bir insana dönüşür. Özellikle sizin yanınızdayken sizinle olan ilişkisinde eskisi kadar yakın değildir, eskisi kadar dokunmuyordur, eskisi kadar affectionate olmuyordur yani Türkçesini unuttum. Bunlar Baby Rabies'in ilk ve en büyük semptomlarından bir tanesi. Erkeklerin bu şeye karşı, bu tehlikeye karşı haberdar olmaları gerekiyor. Kendilerini bunlara karşı korumaları gerekiyor. Neden? Çünkü artık toplumumuzda kadınların 30'larında evlenmesi norm oldu. Hani 20'lerinin ortasında ya da başlarında evlenecek kadın bulmak, bunun ihtimali eskiye nazaran oldukça azalmış durumda. Ve bu yüzden erkekler bu bebek kuduzuna yakalanmış kadınlarla birlikte olma ihtimaline oldukça fazla, bu riske oldukça fazla sahipler. Bu yüzden bunun farkında olmalısınız. Bunu deneyimlediğinizi anlamanızın bir diğer yolu kadınların cinselliğiyle ilgili doğru bir anlayışa sahip olmaktır. Bunu videonun başında söylemiştim. Şimdi kadınlar erkekler kadar cinsel değiller arkadaşlar. Bunun imkanı yok. Bu biyolojik olarak imkansız. Çünkü kadınlar erkekler kadar testosteron taşımıyorlar vücutlarında. Ve testosteron birincil cinsel hormondur. Kadınların cinselliği çocuk sahibi olmakla alakalı bir hormon. Evet, onlar da çocuk istiyorlar ama onların çocuk istemesi farkındaysanız ovülasyon döngüleriyle alakalı. Mesela en doğurgan noktasında en çok çocuk istemeye, en çok seks yapmaya yönelimliler, en çok seks istemeye yönelimliler. Bunun bir sebebi var.
Çünkü kadın için cinsellik doğurmak anlamına geliyor. Bu işlevi taşıyor. Bizim için böyle aynı konseptte değil. Erkekler tohumlarını istediği kadar kadına saçıp istediği kadar çocuk sahibi olabiliyorlar. Ama kadınlar çocukları doğuran, onları içlerinden çıkaran varlıklar olduğu için biz sürekli seks yapmak istiyoruz. Çünkü içimizde kadınlardan çok daha fazla potansiyel var. Ben bugün gidip 25-30 tane kadınla birlikte olsam en az bunların 15'inden çocuk sahibi olabilirim. Ama kadının öyle değil. Ondan dolayı onların cinselliğe yaklaşımı çok daha farklı. Şimdi kadınlarla olan ilişkilerinizde şunu anlamanız gerekiyor. Kadınlar sizin kadar cinsel olmayacak. Kadınlar sizin kadar cinsellik istemeyecekler. Yine gerçek arzuyu koruyarak sağlıklı bir seks hayatına sahip olmanız mümkün ama her gün 5 defa seks yapmayacaksınız mesela sağlıklı bir ilişki içerisindeyseniz. Özellikle balayı bittikten sonra yani günde bir, iki günde bir normal olacak. Ama çoğu erkeğin bu konuda doğru bir anlayışı yok. Bunun anlaşılması gerekiyor. Onun dışında ekleyebileceğim başka bir şey var mı diye düşüneyim. Sanırım söylemem gereken her şeyi söyledim. Umarım arkadaki manzarayı beğenmişsinizdir. İşte Brezilya böyle bir yer. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak diğer insanlara ulaştırmasında bana yardımcı olabilirsiniz. Bunu lütfen unutmayın. Ve eğer bu şekilde videolu podcastleri beğendiyseniz ve bu şekilde gelmesini istiyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. İleride daha fazla bundan yapmaya çalışırım. Evet, tekrar teşekkürler. Beni izlediğiniz için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.